Dağıtmatik 2.1 versiyonu ile birlikte gelen özellikler görebilmek için yardım menüsü altından hakkında bölümüne girdik. Burada öncelikli olarak en büyük yenilik dağıtım kuralları ekleyebiliyoruz. Seçmeli derslerle örneğin normal dersler aynı öğretmen giriyorsa bunların ayrı günlere gelmesini sağlayabiliyoruz artık. Ya da öğretmen aynı olmasa bile istediğimiz bazı derslerin aynı güne gelmesini ya da bu dersler aynı güne geliyorsa aralarında boşluk olmasını ya da bazı ders ya da derslerin bir sınıfın programında aynı günde geldiğinde toplam bu derslerin ders saati sayısını kısıtlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, matematikle fen bilgisi dersi bir günde 3 saatten fazla işlenmesin diyebiliyoruz artık. Bunları biz kurallar kısmından yapabiliyoruz. Buradan kurallardan ekleyebiliyoruz. İlgili videolara bakabilirsiniz bununla ilgili. Bir başka yenilik, bileşen raporlarının nesnesi olan ders programı tablosunda bileşen adlarının uzun yazılması seçeneği eklendi. Bu şurada rapor ekleyelim bir tane bileşen raporu. Şimdi bu bileşen raporunda şurada gördüğünüz hücrelere dersin bilgileri yazılıyor. Sınıfın adı, dersin adı gibi. Sınıf programlarında da bu dersin adı, öğretmenin adı şeklinde buraya yazılıyor. Biz bunları kısa şekilde ben yazılmasını sağlamıştım. Bunu uzun hale getirebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Bu ders programı tablosuna çift tıkladıktan sonra şurada kısımda bileşenlerin uzun isimleri gösterilsin. Birinci, ikinci, üçüncü bileşen şu oluyor. Birinci bileşen birinci satırdaki, yani şu anda sınıfların ders programındaki birinci satırda dersin adı var. İkinci satırda öğretmenin ya da öğretmenlerin isimleri var. Üçüncü satırda da eğer bu ders bir derslik kullanıyorsa dersliğin ismi yazılıyor. Bu üçünü de uzun yazmasını sağlayabiliriz şu şekilde. Uzun bir şekilde yazmasını sağlayabiliriz. Yalnız bu uzun yazdırdığımız zaman bu hücrelere sığmıyor. Bununla ilgili bu sütunların ve satırların genişletilmesini ya da fontlarının daha küçük olmasını ayarlamamız gerekebilir. Program sütun genişliğini şuradan şu sütunların genişliğini 20 yaparsam bu sığdı. Tek derslikler sığmadı. Bunu 25 yapalım. Bu şekilde sığdı. Hatta bunu A4 yaptığımız zaman şu şekilde yatay ayarlayalım A4'ü. Daha fazla yerimiz var. Şuradan bunu 25 değil de 30 yapalım. Hatta 35 yapalım. 35 sığmadı. 33. Evet, bu tam oldu. 33 ayarladık. Bunun satır yüksekliğini de değiştirelim. Program satır yüksekliği 13'müş. Bunu 15 yapabiliriz şu şekilde. Hatta bunu 25 yapalım. Şu alttaki ders bileşen listesini şunu silelim. Bunu bu şekilde kapıya asılacak şekilde, bir yerlere asılacak şekilde ayarlayabiliriz. Hatta bunu renkli değil olmasın diyebiliriz. Burada derslik yok. Sadece dersin adı ve öğretmen var. Derslik yok burada. Derslik olan bir tanesini de düzenleriz. Şuradaki kısmı da sadece bileşenin ismini göstersin. Şeye gerek yok. Toplam saate gerek yok. Bileşen türünü göstermesine gerek yok. Sadece şu iki nokta üst üsteden sol tarafını sildiğim zaman sadece 9A yazacak. Yalnız bunu sayfanın ortasına getirelim ve bunu bu şekilde 16 punt kalın olsun bir de bu şekilde düzenleyebiliriz. Evet, 9A diye. Hatta burası geniş. Şu ders programı tablosunda giriş çıkış saatlerin gösterimini alt iki satır şeklinde değil de buraya araya bir tire koysun. Tire koyduktan sonra şu çıkış saatini yan tarafına yazdırsın. Burayı daraltabiliriz artık. Şu saat bütün satır yüksekliği, saatler satır yüksekliğini düşürelim. Burayı 8 yapalım. Daha düzgün olur, evet. Bu şekilde yaptık. Bunu bu şekilde değiştirebiliyoruz. Hatta bunu bir tane daha ders programı açalım. Buradaki ders programımızda şey olsun. Derslik olsun. Buradan dersliklere bakalım. Evet, derslik var burada. Aynı raporu, bileşen raporu dedik. Bunu yatay A4 dedik. Buradan ders programı tablosundan birinci, ikinci, üçüncü istediğimizi seçebiliriz. Bazen sınıfın ismi büyük, uzun olmasın ama dersin adı uzun olsun şeklinde değiştirebiliriz. Burada üçü de uzun şekilde gösterildi. Buradan program sütun genişliğini 30 yapmıştık. Yapalım gene. Şu program satır yüksekliğinde 20 yapalım. Evet. 5 bile. Şuradan 25. Bileşen listesi, şu ders listesini silelim gene. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz artık. Uzun göstermesini sağlayabiliyoruz. Hatta şöyle de yapalım. Derslik ismini de uzun göstersin. Derslik ismini uzun göstersin. Uzun gösteriyoruz. Sana derslik 6 şeklinde gösteriyor. Normalde şurada derslik listesine baktığımızda bunlar der 6 idi. Bunu derslik 6 şeklinde gösteriyor. Evet. Raporu da açtık. Raporumuza isim verelim. Bu örneğin öğretmenlerin değil de bu sınıfların olsun. Buradan Raporlar bileşen listeden. Bu bizim sınıfların kapısını açtığımız bir rapor gibi düşünelim bunu. Tekrar düzenleyelim. Şurayı sildik, toplam saatini kısmını da sildik. Ortaladık. Fontunu da büyük yaptık. Daha büyük olsun. Kalın olsun. Hatta yazı tipini de değiştirebiliriz ama şöyle olabilir. Evet. Şöyle. Ders programı sütun genişliğini biraz da artırabiliriz. 30. Evet. Şu sayfaya doğru yayılsın iyice. Evet. Şöyle iyi. Buradan sınıfların bütün hepsini böyle kapıya asılacak şekilde uzunca ders isimleri, öğretmenin ismi, derslik isimleri uzun gösterimi şeklinde ayarlayabiliriz. Evet. Bu bileşen raporuna isim verelim. Bu ne olsun? A4 sınıfların A4 tam sayfa diye buna isim verdik. Artık bu rapora hızlı bir şekilde raporlar kısmından sınıfların A4 tam sayfa diye ulaşabiliriz. Başka yeniliğimiz ne var? Tanımlı dersler penceresinde kartlarına koşul işlenmiş tanımlı derslerin filtreleme özelliği eklendi. Bu şurada tanımlı dersler listesini açtığımızda eğer buradaki tanımlı derslerdeki kartlara bir özel koşullar girdiysek bu şekilde bunları bulmak, düzenlemek biraz sıkıntıydı önceden. Şimdi eğer bir tanımlı dersin kartlarından herhangi birine bir koşul girmiş olsak bile burada tekrar girelim bir tane şey dedik, düzelt dedik. Bu farklı renkte gözüküyor. Artık bunu farklı renkte görüyorsak bunun kartlarına koşul işlemişiz demektir. Şöyle girdik. Bir tane işledik. Şuna girdik. Buradan bir tanesini işledik diyelim ki bunlar farklı renklerde gözüküyor. Biz buradaki filtreleme seçeneklerinde süzgeç kısmında sadece kartlarına koşullu olanlar diye seçtiğimizde benim biraz önce koşul işlediğim bu tanım dersler geldi. Eğer ben bu koşulları temizlemek istiyorsam bunlara tek tek, tek girip bu koşulları bu şekilde girip bunu kaldırmak zorunda değilim. Hızlı bir şekilde bu dersleri seçip CTRL A ile de seçebiliriz. Buradan süzdük çünkü, ya da tek tek de CTRL tuşuna basarak seçebiliriz. Bunları seçtikten sonra şurada hızlı işlemler butonu var. Bu da yeni bir özellik. Buraya basıp kart koşullarını temizle komutu var. Bunu çalıştırdığım zaman artık bu liste boşaldı. Çünkü şu anda kartlarına koşul işlenmiş herhangi bir tanımlı ders yok. Bunu Seçtiğim zaman biraz önce partlarına koşul işlediğim bu tanımlı dersler artık normal siyah renkli gösteriliyor. Bu da yeni bir özellik. Başka özellik, evet, hızlı işlemler komutunu ekledik. Daha önce grubu olan sınıf silindiğinde program kapanıyordu. İnşallah bundan mağdur olan bir kimse yoktur. Grubu tek tek silip sonra sınıf silmek gerekiyordu. Bunu düzelttim ben. Artık grubu olan bir sınıfı şuradan gösterelim. Sınıf var. Örneğin şurada 11B sınıfının grubu var. Grubu varken bunu sildiğimizde önceki versiyonda program kapanıyordu. Grupları silip sonra bu sınıfı sildiğiniz zaman bir sıkıntı yok da. Ama şimdi bunu buradan sildiğimiz zaman kapatalım. Bu sınıf silinmiş oldu. Herhangi bir sıkıntı yok.